Çizgi film ülkesi ya. Vallahi çizgi film ülkesi. <laughs> Hep bir yarı çıplak karı. Sürekli figürler. Tuhaf tuhaf makyajlı insanlar. Çok fazla ışık. Animasyon. Her yerde bir çizgi film oynatılıyor. Ya çizgi film demeyeyim de anime oynatılıyor. Vallahi çok tuhaf bir ülke ya. Şuraya bir girelim ya. Burası neymiş acaba? Akihabara Radio Kakian diyor. Bunun içinde bir şey yokmuş ya. Oyuncakçı dolu. Figürcü. Oğlum bunlar ne lan? Bunlar ne lan? Alsam acaba Türkiye'de pahalıya satar mıyım? Ne lan bunlar? Abi bu Japonlar manyak manyak. Arkadaşlar beş Mart beş Mart sabah saat ikiden merhaba. Şu an Family Mart'tayım. Shibuya'ya gideceğim buradan. Size iki üç gündür video çekmiyorum çünkü ben o sırada piyano çalışıyordum. Yani video çekecek, çekmek için de bir yere gitmedim. O yüzden size çekmedim. Şimdi Family Mart'tayım. Ee, buradan Shibuya'ya gideceğiz. Shibuya'yı gezeceğiz. Bakın son iki gündür şundan alıyorum. Çok güzel. Bundan gelirseniz buraya bundan mutlaka yiyin. Çok güzel arkadaşlar. Bakın şimdi kendi başınıza nasıl alacağınızı göstereceğim. Buraya geldiniz.
ポイントカードをお持ちの方は、はい、ボタンを押してください。
Buna basıyorsunuz. Sonra bir daha buna basıyorsunuz.
レジ袋をご購入の方は、バーコードをガラス、商品のバーコードをガラス面にかざして登録してください。
Sonra,
同じ商品です。
sonra buradan şuna basıyorsunuz.
お支払い方法をお選びください。
Sonra buna basıyorsunuz.
カードをタッチ、または差し込んでください。
Sonra da kartınızı buraya okutuyorsunuz.
ご利用ありがとうございました。
Oldu. Arkadaşlar bu çok güzel ya. Bundan mutlaka deneyin. Bunu yeni deneyeceğim. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu da marketçi abi önerdi. Hadi gidelim. Gördüğünüz gibi hava birazcık kapalı. Ee, hafif, çok hafif, hafif atıştırıyor yağmur. Ama soğuk değil hava.
Arkadaşlar şimdi Family Mart'a geldim bir daha. Çünkü metroya gittim, unutmuşum. Ee, aklınızda bulunsun sizin de. Japonya'da kartla e, metro bileti alınmıyor. Yani illa cash, nakit ödemeniz lazım. O yüzden şimdi Family Mart'a geldim. Pa- para çekeceğim. Bir de şunu yiyeyim dedim. Acıktım. Bakalım nasılmış. Abi önerdi bunu. Güzel. Böyle krem peynir, şekerli, hafif tuzlu, tereyağı bol. Güzel bir şey. Arkadaşlar oradan para çekmeye çalıştım çalıştım çekemedim. Şifreyi yanlış dedi. Sonra başka bir seven eleven'a gittim. Orada çekebildim Allah'a şükür. Ee, şimdi bilet alacağız. Bu ne lan? Bu ne ya? Ticket. No no. Hah. Arkadaşlar ben metrodan indim. Şimdi hafif yağmur yağıyor. Baktım şöyle oturakları olan bir seven eleven var. Bir yumurtalı sandviç yiyeceğim. Sonra Meiji Tapınağı'na doğru gideceğiz. Buradan. Heh. Şunu ben bir yiyeyim. Sonra Meiji Tapınağı'na doğru gideceğiz. Bunu seviyorum ya. Lidam. Abi yok ya valla. En iyi, en iyi ulaşım Moskova ya gerçekten. Hani çok hissediyorsunuz ya, ulaşım önemli bir şey. Ulaşımın iyi olması çok önemli bir şey. Sokağa bak. dört K kablocu. Ulaşım çok önemli ya bir ülkede. İyi olmalı kesinlikle. Rusya gerçekten perfect. Yok abi. Bunların hiçbiri bize gelmez. Böyle restoranların yanından geçiyorum. Gözüm var ya sürekli döner arıyor ya. Sürekli bakıyorum lan bu döner mi? Döner mi? Döner mi? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Meiji Tapınağı'nın girişi bu şekilde. Nasıl? Hafif bir de yağmur yağıyor. Atmosfer güzel. Vay be, Japonya'dayız ya. Vay be. Oha yola bakın, çok güzel.
Bir dört beş dakikadır yürüyorum. Daha da yol var gibi gördüğünüz gibi. Ama atmosfer harbi çok güzel. Böyle bir yol var. Acaba bu nereye gidiyor? Worshippers Hall. Hayda, şimdi burası var. Bir de burası var. Nereye gideceğiz acaba? Ne diyor? Harajuku Forest Terrace Meiji Jingu Kaikan Yoyogi. Ha, şurada ne varmış? Ha tamam, Meiji Shrine Garden diyor. Şey buradaymış. Ee, ana bina, ana tapınak bu taraftaymış. Yine gördüğünüz gibi şu yapıdan. Evet, bu yoldan geldik. Buradan böyle sağa döndüm şimdi. Ana bina karşıdaymış şurası. Oraya gidiyoruz şu an. Bakalım nasıl. Yol ama harbiden çok güzel ya. Evet, burası neymiş? Ha, yine bakın her tapınakta gördüğümüz bu el yıkama yeri. Yine var burada. Gördüğünüz gibi burada böyle insanlar elini yıkıyor, yüzünü yıkıyor. Amazing. <clears throat> Giriyoruz bakalım. Evet, şurası ana bina. Gördüğünüz gibi. Bakın hep böyle bir e, nasıl diyeyim? Şu ana binaya giden yerden önce böyle bir giriş oluyor her zaman, fark ettiniz mi? Ve sağında solunda böyle bir şeyler oluyor. Hadi gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi bu her tapınakta olan içine para atılan yer burada da var. Şöyle gördüğünüz gibi. İsteğinizin büyüklüğüne göre para atıyorsunuz arkadaşlar. Öyle yüz yen atıp da çok bir şey beklemeyin ona göre. Hadi hayırlı olsun. Ve yine e, dileklerinizi yazabileceğiniz bir yer var burada bakın. Şey, bunlardan satın alıyorsunuz. Sonra üstünü yazıp buraya getiriyorsunuz, asıyorsunuz. Arkadaşlar bakın şimdi size ne göstereceğim. Bedavaya dua buldum. Abi buraya geliyorsunuz. Şundan alıyorsun. Bunun içine duanı yazıyorsun abi. Sonra bunu bu kesenin içine koyuyorsun. Sonra bu keseyi de alıyorsun abi. Şak. Bunun içine atıyorsun. Bedava. Çok iyi. Bedava dua. Böyle. Şimdi bakın yine burada eğer isteğiniz büyükse şu duvara asabileceğiniz tahtalardan alıp duanızı da yazabilirsiniz. Artık isteğinize göre abi. Yani şey değil. Şurada da bir yer var lan. İçi çok güzel duruyor. Fotoğraf fotoğraf çekmeyin diyor.
Evet arkadaşlar, böyle burası. Ee, şimdi şeye gideceğim. Shibuya'ya gideceğim. Shibuya'ya gitmiştik yani merkezine. Şimdi oraya gideceğim bir kere daha. Ee, orada bir döner yiyeceğim. Sonra bir oraları detaylı detaylı bir çekelim bakalım. Ne varmış. Geçen gittiğimizde biliyorsunuz kameramın yeri bittiği için, yok şarjı bittiği için çekememiştik. Şimdi gideceğiz. Detaylı çekeceğiz. Aha buraya oturak yer var. Gördüğünüz gibi yağmur gözüküyor mu bilmiyorum ama yağıyor ya biraz. Aa şuraya bakın. Çok güzel. Ne var lan bunun içinde? Sake mi var yoksa? Fıçı. Ne fıçısı bunlar? Frans, Frans, Frans yazıyor. Hepsinde Frans yazıyor. Anlamadım valla. Onlar neymiş. Ama baksanıza şunlar ne kadar güzel. Şuna bakın. Ne kadar hoş. Valla çok hoşuma gitti ya şunlar. Eve böyle dekor bile yaparsın ya onunla. Şimdi biz Shibuya'ya gideceğiz. Herhalde buradan çıkıyoruz.